Oyun.
Birçok turizm merkezine sahip olan en önemli illerden biri olan Muğla, son yıllarda turizm sektörünün dışında yaptığı ev sahipliğiyle televizyon dizileri ve sinema filmlerinde de tanıtılıyor.
Taking them to where I think I can see them, and then they
Muğla son olarak korku gerilim filmi Dabbe serisinin son filminin bazı sahnelerine ev sahipliği yaptı. Çekimler Yatağan'ın Turgut Mahallesi'nde bulunan Osman Hamdi Bey Konağı'nda gerçekleştirildi. 45 kişilik bir ekiple Osman Hamdi Bey Konağı'nın bahçesi ve içerisinde yapılan çekimlerde filmin başrol oyuncuları Sema Şimşek, Fehmi Karaaslan ve Nilay Gök'te yer aldı. Dabbe serisinin son filmi olan Dabbe hakkında bilgi veren filmin yönetmeni Hasan Karaca da büyük şehirlerde betonlaşmanın fazla olması nedeniyle film çekimi için küçük ve otantik yerleri seçtiğini söyledi.
Benim 10. filmim oluyor. Dabbe'nin 6. filmi ama benim çekmiş olduğum 10. sinema filmi. Bir önceki filmi İngilizce olarak çektim. O film İstanbul dokusunda geçen bir filmdi. Magi isminde. İşte Amerika'da vizyona girecek bir film. Orada da İstanbul'un tarihi mekanları, tarihi sokakları, işte İstanbul'un eski terk edilmiş metruk mekanları vesaire gibi yeraltı zindanları oralarda geçiyordu. Dabbe 6 ise bir köy dokusu ve Anadolu'nun artık kaybolmuş diyelim, yok olmuş ya da yok olma yüz tutmuş Anadolu'nun kendine has otantik dokusunda geçmesi gerekiyor. Çünkü benim anlattığım hikayeler Anadolu korku hikayeleri olduğu için bu korku hikayeleri de gerçekten Anadolu'nun eski zengin mekanlarında, atmosferinde geçmesi gerekiyor.
Karacadağ filmlerinin bünyesinde Türk İslam kültürünü barındırması nedeniyle dekorasyon, kostüm, sokak ve mekanların da buna uyumlu olması gerektiğini savundu.
En korunaklı bölge burası olduğu için burada çekiyorum. Bir de buranın insanı da çok rahat. Yani kamerayı çevirdiğiniz zaman size sıkıntı çıkarmıyorlar. Başka yörelerde başka şeyler yaşayabiliyorsunuz. Yani buranın insanı çok sıcak, misafirperver, güler yüzlü, yardımcı oluyorlar size. Çok para göz değiller. Yani bunlar önemli şeyler.
Filmin Temmuz ayının sonuna doğru vizyona girmesini planladıklarını söyleyen Karacadağ, konsept olarak Dabbe filmlerini sürekli geliştiriyorum ve ilerletiyorum dedi.
Özellikle 3'ten sonra cin konseptini aşama aşama izleyiciye verme gerektiğini duydum. Çünkü Kur'an'da cinlerin insanlardan çok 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 daha uzun süre önce yaratıldığı yazıyor. Yani insanlıktan bile belki milyarlarca yıl önce yaratılmış varlıklardan bahsediyoruz. Dolayısıyla bu varlıkları şat diye bir filmde anlatamazsınız.